Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere en iyi kolajen takviye tavsiyeleri hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Kolajen takviyeleri, vücudun doğal olarak ürettiği bir protein olan kolajeni artırmak amacıyla kullanılan ürünlerdir. Kolajen, cilt, kemikler, kaslar, tendonlar ve bağ dokuları gibi birçok yapının temel bileşenidir. Zamanla, yaşlanma, beslenme eksiklikleri ve çevresel etmenler gibi faktörler kolajen üretimini azaltabilir, bu da cildin yaşlanmasına, eklem ağrılarına ve diğer sağlık sorunlarına yol açabilir. Kolajen takviyeleri genellikle toz, kapsül veya sıvı formda bulunur ve genellikle sığır, tavuk, balık veya bitkisel kaynaklardan elde edilir. Bu takviyeler, vücudun kolajen üretimini teşvik etmeye yardımcı olabilir ve cildin elastikiyetini artırarak kırışıklıkların görünümünü azaltabilir. Ayrıca, eklem sağlığını destekleyerek ağrıları hafifletmeye ve spor performansını artırmaya da yardımcı olabilirler. Kolajen takviyelerinin faydaları arasında şunlar yer alabilir. Cilt sağlığını iyileştirme, kırışıklıkların görünümünü azaltma, eklem hareketliliğini artırma, kas kütlesini koruma, saç ve tırnakların güçlenmesine yardımcı olma. Ancak, kolajen takviyeleri herkes için uygun olmayabilir ve özellikle sağlık sorunları olan bireylerin öncelikle bir sağlık uzmanına danışmaları önemlidir. Ayrıca, takviye kullanırken dengeli bir diyete ve sağlıklı yaşam tarzına dikkat etmek, en iyi sonuçları almak için önemlidir. Kolajen takviyeleri, sağlıklı bir yaşam tarzının parçası olarak düşünülmelidir. Kolajen, cilt elastikiyetini artıran, eklem sağlığını destekleyen ve genel vücut yapısını koruyan en önemli proteinlerden biridir. Yaşla birlikte doğal kolajen üretimi azalır ve takviye edilmesi gerekebilir. Piyasada farklı formülasyonlara sahip birçok kolajen ürünü bulunmaktadır. İhtiyacınıza en uygun kolajen takviyesini seçerken, doğru bilgiyi edinmek önemlidir. İşte sizlere en iyi kolajen takviye tavsiyeleri. Hazırladığımız videodaki sıralama tamamen bizim tercihimize göre hazırlanmıştır. 1. Suda kolajen multiform.
Türkiye'de tip 1, 2 ve 3 kolajeni bir arada sunan ilk tablet formundaki ürünlerden biridir. Matrix CC2'nin eklem odaklı yapısının aksine, suda kolajen hem cilt hem de sindirim sağlığına yönelik geniş kapsamlı bir formül sunar. Probiyotik mikroorganizmalarla zenginleştirilmiş bu ürün, özellikle sindirim sistemini desteklerken aynı zamanda cildin esnekliğini ve genel vücut sağlığını da destekler. Günlük 3 tabletlik kullanımı ile ideal bir kolajen desteği sunar. İkinci Day to Day'de Kolajen All Body. Sığır kaynaklı kolajen peptitleri içeren, geniş kapsamlı bir takviye edici gıdadır. Tip 1, 2 ve 3 kolajen peptitlerini bir arada sunan bu ürün, glutatyon, hyaluronik asit ve vitamin mineral kompleksleriyle cilt sağlığını ve eklem esnekliğini destekler. Şeker, gluten ve koruyucu madde içermemesi, sağlıklı yaşam tarzını benimseyenler için iyi bir tercih olmasını sağlar. Toz formu sayesinde, farklı içeceklerle kolayca karıştırılarak günlük kullanım için uygundur. 3. Selfit kolajen ve hyaluronik asit. Elastin ve hyaluronik asit içeriği ile cilt ve saç sağlığına yönelik destek sunar. Balık kaynaklı tip 1 kolajen ile formüle edilen bu ürün, C vitamini desteği ile cildin parlaklığını ve elastikiyetini artırmayı hedefler. Diğer tablet formundaki kolajen takviyelerine benzer şekilde günlük kullanım kolaylığı sunan Selfit, cilt bakımına yönelik ihtiyacı olanlar için iyi bir alternatif olabilir. 4. Matrix CC 230 Kapsül. Day to Day'in daha genel bir destek sunan yapısına kıyasla, eklem sağlığına odaklanan bir formül sunar. Tip 2 kolajen içeriği ile eklem ve kıkırdak dokularını destekleyen Matrix CC2, özellikle eklem rahatsızlıklarına yönelik kullanıcılara hitap eder. Ayrıca MSM ve akgünlük ekstratı gibi eklem ağrılarını hafifletmeye yardımcı bileşenler içerir. Günlük bir kapsülle pratik kullanım sunan bu ürün, eklem sağlığına önem verenler için uygun bir çözüm olabilir. 5. Solgar Hyaluronik Asit Kolajen Kompleks. Cildin nem dengesini koruyan ve kolajen üretimini destekleyen bir formül sunar. Kipper'ın çoklu kaynaklı yapısının aksine, Solgar özellikle balık kaynaklı tip 2 kolajen ile formüle edilmiştir. Hyaluronik asit ve kondroitin sülfat gibi bileşenlerle cilt elastikiyetini artırmayı amaçlar. Günlük tablet formu, özellikle cilt bakımı için pratik bir seçenek sunar ve cilt sağlığını desteklemek isteyenler için tercih edilebilir. 6. Kipper'ın Hydrolife Kolajen Peptides.
Geniş kapsamlı kolajen kaynakları ile zenginleştirilmiş bir formüle sahiptir. Hem sığır, hem balık, hem de yumurta zarından elde edilen kolajen peptitleri içerir. Lipozomal teknolojisi sayesinde yüksek biyoyararlanım sunan bu ürün, Day to Day'in toz formu gibi kolayca içeceklere karıştırılabilir. Kipper'ın, özellikle çoklu kolajen türleri ve çörek otu ekstresi gibi ek bileşenlerle daha kapsamlı bir destek arayanlar için uygun bir seçenek olabilir. 7. Doppelhurst System Kolajen Bilti. Suda kolajen gibi cilt sağlığına odaklanan bir başka ürün olmakla birlikte, saşe formu ile pratik bir kullanım sunar. Açai meyve ekstresi, biyotin ve çinko gibi cilt için önemli bileşenlerle formüle edilmiş bu ürün, cildin elastikiyetini artırmayı ve kırışıklıkları azaltmayı hedefler. Özellikle dış görünüşe önem verenler için ideal bir seçenek olarak öne çıkan Doppelhers, kolay taşınabilirliği ile günlük bakım rutinine rahatça eklenebilir. Kolajen ve kolajen takviyeleri hakkında sorulan bazı soruların cevaplarını verelim. 1. Kolajen nedir? Kolajen, vücutta bulunan en yaygın proteindir ve cilt, kemik, kıkırdak, tendon ve bağ dokusu gibi yapılar için önemli bir yapı taşını oluşturur. Vücutta doğal olarak üretilir, ancak yaşlandıkça üretimi azalır. İkinci kolajen takviyeleri ne işe yarar? Kolajen takviyeleri, cildin elastikiyetini artırmak, eklem sağlığını desteklemek, saç ve tırnakların sağlığını iyileştirmek ve genel yaşlanma belirtilerini azaltmak gibi faydalar sağlayabilir. Üçüncü kolajen takviyeleri hangi formda bulunur? Kolajen takviyeleri genellikle toz, kapsül, sıvı veya şerbet formunda bulunur. Toz formu su veya başka bir içecek ile karıştırılarak tüketilirken, kapsüller kolaylıkla yutulabilir. Dördüncü kolajen takviyeleri kimler için uygundur? Genel olarak sağlıklı bireyler için uygundur. Özellikle cilt sorunları yaşayanlar, eklem ağrısı çekenler veya yaşlanma belirtilerini azaltmak isteyenler için faydalı olabilir. Ancak, hamileler veya emziren kadınlar ile kronik bir hastalığı olanların önce doktora danışmaları önerilir. 5. Kolajen takviyeleri yan etkileri var mı? Kolajen takviyeleri genellikle güvenli kabul edilir. Ancak bazı kişilerde alerjik reaksiyonlar, mide rahatsızlıkları veya kabızlık gibi yan etkilere yol açabilir. Bu nedenle, takviye almadan önce bir sağlık uzmanına danışmak önemlidir. 6. Kipper'ın Hydrolife Kolajen Peptides. Geniş kapsamlı kolajen kaynakları ile zenginleştirilmiş bir formüle sahiptir. Hem sığır, hem balık, hem de yumurta zarından elde edilen kolajen peptitleri içerir.
Lipozomal teknolojisi sayesinde yüksek biyoyararlanım sunan bu ürün, Day to Day'in toz formu gibi kolayca içeceklere karıştırılabilir. Kiper'ın, özellikle çoklu kolajen türleri ve çörek otu ekstresi gibi ek bileşenlerle daha kapsamlı bir destek arayanlar için uygun bir seçenek olabilir. 7. Doppelherz System Kolajen Beauty. Suda kolajen gibi cilt sağlığına odaklanan bir başka ürün olmakla birlikte, saşe formu ile pratik bir kullanım sunar. Açai meyve ekstresi, biyotin ve çinko gibi cilt için önemli bileşenlerle formüle edilmiş bu ürün, cildin elastikiyetini artırmayı ve kırışıklıkları azaltmayı hedefler. Özellikle dış görünüşe önem verenler için ideal bir seçenek olarak öne çıkan Doppelherz, kolay taşınabilirliği ile günlük bakım rutinine rahatça eklenebilir. Kolajen ve kolajen takviyeleri hakkında sorulan bazı soruların cevaplarını verelim. 1. Kolajen nedir? Kolajen, vücutta bulunan en yaygın proteindir ve cilt, kemik, kıkırdak, tendon ve bağ dokusu gibi yapılar için önemli bir yapı taşını oluşturur. Vücutta doğal olarak üretilir, ancak yaşlandıkça üretimi azalır. İkinci kolajen takviyeleri ne işe yarar? Kolajen takviyeleri, cildin elastikiyetini artırmak, eklem sağlığını desteklemek, saç ve tırnakların sağlığını iyileştirmek ve genel yaşlanma belirtilerini azaltmak gibi faydalar sağlayabilir. Üçüncü kolajen takviyeleri hangi formda bulunur? Kolajen takviyeleri genellikle toz, kapsül, sıvı veya şerbet formunda bulunur. Toz formu su veya başka bir içecek ile karıştırılarak tüketilirken, kapsüller kolaylıkla yutulabilir. Dördüncü kolajen takviyeleri kimler için uygundur? Genel olarak sağlıklı bireyler için uygundur. Özellikle cilt sorunları yaşayanlar, eklem ağrısı çekenler veya yaşlanma belirtilerini azaltmak isteyenler için faydalı olabilir. Ancak, hamileler veya emziren kadınlar ile kronik bir hastalığı olanların önce doktora danışmaları önerilir. 5. Kolajen takviyeleri yan etkileri var mı? Kolajen takviyeleri genellikle güvenli kabul edilir. Ancak bazı kişilerde alerjik reaksiyonlar, mide rahatsızlıkları veya kabızlık gibi yan etkilere yol açabilir. Bu nedenle, takviye almadan önce bir sağlık uzmanına danışmak önemlidir. 6. Kolajen alımında en iyi zaman nedir? Kolajen takviyelerinin en iyi alınma zamanı ile ilgili net bir bilimsel kanıt yoktur. Ancak, birçok kişi sabahları aç karnına almayı tercih eder. Kişisel tercihlere göre değişebilir. 7. Kolajen takviyelerinin etkilerini görmek ne kadar sürer? Kolajen takviyelerinin etkilerini görmek genellikle birkaç hafta sürebilir. Bazı kullanıcılar, birkaç aylık düzenli kullanım sonrası belirgin iyileşmeler hissettiklerini bildirmektedir. 8. Diğer besinlerle birlikte almalı mıyım?
C vitamini kolajen üretimini desteklediği için, C vitamini açısından zengin gıdalarla birlikte almak faydalı olabilir. Bu kombinasyon, kolajen takviyesinin etkilerini artırabilir. Şunu kesinlikle hatırlatmak isteriz ki, sağlıkla ilgili herhangi bir takviye kullanmadan önce bir uzmana danışmak her zaman en iyisidir. Biz sadece bilgilendirme yapmaktayız. Bugünkü videomuzda sizlere en iyi kolajen takviye tavsiyeleri hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.